Arkadaşlar bugün şey yapacağız. Bugün Roblox'ta Please Donate'in dilenme bölümündeyiz. Dileneceğiz yani arkadaşlar. Neyse hemen başlayalım. Bu adam uyuyor, rahatsız etmeyek. Böyle ayakta duran birisini göreyim. Evet, gördük. Dileneceğiz. Yapacak bir şey yok. Oyun çok kasıyor lan. Heh, tamam, açıldı. Bu ne lan oyun? Tost makinesine çekiyor. Ha, beni takip ediyor herhalde. Hangisi benim sistemim? Bak burası. Aa, araba. Ha, şimdi açıldı lan oyun. Neyse bu Cortez abiden isteyek bakalım. Verecek mi? Gel göstereyim sana sistemimi, gel. Birazcık atsan olmaz mı be? Neyse arkadaşlar, bu adamın peşini bırakmayacağız. Bizi sevmedi ama bu adama soralım. Lan anlamadım ne diyor. Gel. Hah, tamam geliyor. Burası. Ya oğlum hiç kimse gelmedi ya. Bu abi AFK kalıyor. İsmi niye Minecraft'mış? Yine bomboş serverdeyiz. Bu abiden isteyelim. Herkese niye abi diyorum lan ben? Cips kola çekirdek. Aha, hello dedi. Şimdi bak. Diyecek ki lütfen bana bağış yap diyecek. Diyor ki ismin neden kapibara? Çünkü kapibaralar çok tatlı.
Oha! Neyse kapıya. Tekrar giriyorum arkadaşlar. Server değiştireceğim. Geldim arkadaşlar, server değiştirdim bu sefer. Tamam. Hepsi AFK mı? Bir dakika, aynı server. Burada bir tane abi yapıyordu. Yok aynı server değil. Tamam. Neyse, bu gökkuşağı kanatlı abi isteyelim. Donut mu? Adamın umurunda değil. Bu abladan isteyelim. Bir de premium. Üzgünüm, hayır mı? Çok fazla bile istemiyorum. Hayır gitme. Ya yürü git ya. Neyse öyle demeye ablaya da. Aha asker. Yok lan, asker değilmiş. Az önceki hayır üzgünüm diyen kızmış bu. Atmıyor ki ya. Zaten bu zenginlerden hepsi bir tek ben bakalım. Aha orada bir toplantı var. O abimin Headless'ı ve Korblo'su var. Şimdi kafasız. Gitme. Lütfen gitme, neredesin? Bana hediye mi atacak? Hayır diyecek değil mi? Leon'a gift yapacak. Hediye atacak.
Yok, gelmiyor ya. Evet ben. Aa, sevindim lan ilk defa. Gel. Neyse bu ablaya atmayak ama. Hayır hayır hayır. Çık buradan. Herkes niye buraya toplandı acaba? Oluşturuyor mu? Hani hediyem ne? Hani hediyem gelmedi ya daha. Bekliyorum, hala olmadı. Nerede o abla? 2 Robux gift yapacağım diye. Gel artık ya. Hiç kimse atmıyor arkadaşlar. AFK mı? Bari 2 Robux at da sevinek bari. Bu Leon abi de hiçbir şey atmıyor. Ya niye AFK kalıyorsun? Neden ya? Of of. Neyse bekliyor o ablayı arkadaşlar. Bu oyuncunun şeyine bakacağım. Korblosuna. Belki sahte olabilir ya da gerçek de olabilir. Aha, sahte herhalde. Satışa kapalı mı? Neyse. Vay ya. Adama bak. Ben de olsaydı böyle gözükürdü yani. YouTube'dan gitmiş hilesini izlemiş.
Şapka takınca o gözükmüyor. Şimdi anladım. Gerçek Hitless değil. Abla atacağım mı artık? Hiç kimse atmıyor. Vallahi 2 Robux giftleyeceğim dedi, hiçbir şey atmadı. Yanlış düşünseniz arkadaşlar, yanlışlıkla 50 Robux atıyormuşum. Ya bu AFK ya, hiçbir şey yapmıyor. Heh tamam, AFK değil. Kafası oynuyor. Bir dakika, az önce kafası oynuyordu. Şimdi niye hareketsiz durdu? Heh tamam, oynuyor kafası. Şu abiden isteyek, atar belki. Yok arkadaşlar, bu abla beni kandırdı. Atacağı da yok zaten. Server mi değiştireceğim ne ya? Bunlar zaten bot. O ne lan? Tövbe tövbe. Şeytan görse iman eder. Şeytan görse sen... Şeytan görse tövbe eder. Bu ne lan? Ellere bak. Otizmli gibi. Tövbe bismillah. Diyor ki herhalde bana atana çift atacağım diyor. Ya kandıracak ya da ya. Ha geri gelmiş. Aa, sana at abi. Ne yapıyorsun lan? Aa, nerede standın diyor. Gel burada. Takip et. Aa, bugün de maaşımız çıkıyor lan. Ne güzel. Burada.
Aa, bu abi de geldi. Kaç? Teasm diyelim. Güzel yani. Nem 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 nem. Tam da niye geldin? Açacaksan at abi. Hadi Leon'dan da isteyek diyecektim, gitti adam. Leon abi biraz atsın biraz ya. Atmadı. Aman. Neyse arkadaşlar, son bir kez daha server değiştireceğim. Sonra bakarım sonuçlara. Neyse arkadaşlar, son başka bir servere girdim. Aa, Minecraft tabii. Ne oluyor lan, dondu ekran. Oynattı. Bir daha giriyorum lan. Son bir kez daha girdim arkadaşlar. Aa, tren çünkü. Neyse, şu standı yine yapalım diyecektik. Start gitti. Neyse, dilenmeye devam edelim. Bu abi hareket mi ediyor yoksa AFK bir bot mu? Evet, bot. Bu da AFK. Bir dakika lan, aynı server mi? Bir dakika, hayır. Hayır. Kosyak. Aa, Spiderman. Bir dakika. Ana, aynı servere girdik lan. Bana atmaya kız. Biri. Bir dakika, bunun ismi neden It is Tyler? Hani biriydi, premium bu. Dur bu abiden isteyek bari. Yine mi oynatacak lan? Lan bir please deseydim. Tamam arkadaşlar, şimdi sonuçlara bakıp geliyorum. Geldim arkadaşlar, bakalım. 14 Robux ne ya? Neyse, iyi, yine de video bu kadar. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere, görüşürüz.